Günaydın.
Turgay Bey özellikle günaydın der misiniz?
Günaydın. Nasılsınız? Merhaba. Günaydın. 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 Selam. Merhaba. Kolay gelsin. Esintili bir gün. Ha? Çalışmaya devam.
En önemlisi fileden top alınca maç yeni başlıyormuş gibi bir düşünce var ya.
Fileden top alınca.
Yediğin zaman fileden alıyorsun ya topu.
He.
Orta sahaya doğru zaman Yeniden başlamış gibi oluyor.
Maç yeniden başlıyor. İyi hissediyorsun yani. İyi hissediyorsun.
Yok.
Başlangıcı iyi hissediyorsun, onu demek istedim. <laughs>
Diyorsun ya orada. Allah devam
Destek olmaya devam edin. İyi bir yol. Umarım karşılığını alırsınız.
Olacak başka bir şeyimiz yok ki zaten.
Hocam olacağız da arkadaş müsaade etsin.
Niye? Eder eder. İyi çalışmalar.
Trabzonspor hafta sonu Göztepe ile deplasmanda oynayacağı maçın hazırlıklarını Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde yaptığı antrenmanla sürdürüyor. Antrenmana sakatlığı bulunan Nwakaeme ve Bruno Peres katılmadı. Abdülkadir Parmak ve Fode Koita ise antrenmanda takımdan ayrı olarak koşu yaptılar. Yine Cornelius da eşinin hamileliği sebebiyle bir gün izin alarak ülkesine gitti. Yakında baba olacak inşallah. Onun dışında takımdaki keyfin, morallerin yüksek olduğunu size söyleyebilirim. Ama bu arada Abdülkadir Ömür'ün de arka adalesinde bir gerilme var. O yüzden riske edilmedi. Trabzonspor'da biliyorsunuz sezon başında teknik direktör Abdullah Avcı'nın talebi doğrultusunda sakatlığı öngörebilecek bazı cihazlar alınmıştı. Bu cihazlar oyuncuların kas sakatlığı yaşayabileceği durumlarda bunu önden tespit ediyor ve futbolcuların dinlendirilmesi gerektiğini söylüyor. Mesela hafta içerisinde Nwakaeme dinlendirilmişti bir kas sakatlığı yaşayabileceği öngörülerek ki maalesef o sakatlığı da yaşadı. Nwakaeme en az 10 gün ama 2 haftada bulabilir. Yani Göztepe ve Rize maçlarında sahada olmayacak gibi gözüküyor. Bruno Peres'in ise 4 hafta sahalardan uzak kalacağını söyleyelim. Bu süre belki bir ayı da geçebilir. Zaten 4 hafta bir ay arasında çok fazla fark yok ama en azından süre bazlı olarak söyleyelim bunu. Çok uzun zaman sonra bu sezon ikinci kez Trabzonspor'da antrenmanlar basın mensuplarına açıldı. Bu güzel oldu bizim için. Önemli bir gelişme Trabzonspor'da. Kazanılması, takımın kazanması, belki de bu mücadelenin sürdürülüyor olması burada da etkili olmuş gibi gözüküyor.
Şurada diğer gruba da geçelim. Bu grupta Egemen Korkmaz'ın idaresinde, Egemen Korkmaz'ın kontrolünde dar alanda pas çalışması gerçekleştiriyorlar. Bir grup futbolcu. Diğer grup futbolcu ise şurada çalışıyor. Diğer grubu da biraz yakınlaştıralım. Burada diğer çalışma devam ediyor diğer grupta. İlk bölümde sakatlığı bulunan oyuncular antrenmanda koşu yaptıktan sonra çıktılar ama hepinizin en çok merak ettiği oyunculardan bir tanesine bir dönüş yapalım isterseniz. Şurada Marek Hamšík'i görüyorsunuz. Hala kendisini deniyor, yüklemelerini yapıyor yavaş yavaş. Form grafiğini artırmaya çalışıyor. Hafta sonu oynayacak olan Göztepe maçına hazır hale gelmek için yoğun bir tempoda çalışıyor. Onu da söyleyelim. Şu anda takımları ikiye böldü Abdullah Avcı. Orta sahada bir grup çalışması yapacak. Anlayabildiğim kadar olan bölümünü size aktarayım. Bu arada arkada da bir inşaat çalışması var. Onunla ilgili de ses geliyor olabilir ama topu ayağınıza çok fazla tutmayın. Kısa paslarla sonuca gitmeye çalışın. Arkadaşlarınızı topla buluşturmaya özen gösterin diyor. Yani attığınız pasın isabet sağlamasına dikkat edin diyor. Bir yandan da hocayı dinliyorum size daha iyi aktarabilmek için. Şöyle biraz geniş açı yaparsak daha kolay takip edebiliriz. Bu antrenmanın amacı Abdullah Avcı'nın esas oyun planı olan pas trafiğini yönetmek, pas trafiğini şekillendirmek, topa hakim olmak üzerine kurulu bir antrenman programı. Burada bazı oyuncular topla biraz daha fazla oynayabiliyor ama bazı oyuncuların daha az oynamasına izin veriyor. İki isim Joker ki bu iki isim aslında Trabzonspor'un orta sahasının da bel kemikleri olan biri Bakasetas, biri Berat. Bu oyuncular her iki takımın oyuncuları. Savunmadan da Edgar'ın top çıkartmasına izin veriliyor. Bir tarafta da Vitor Hugo'nun tabii ki. Ya, kilit noktası bu antrenmanı dediğim gibi o dört isim net: Hugo, Edgar, Berat, Bakasetas. Bunları ilk topla buluşturup topu dağıtmaya çalışıyorlar. Şu an gördüğünüz gibi Hugo indirdi. Hugo topu savunmadan çıkarıyor.
Aslında Djaniny farklı takımda ama Berat'ı kullanabiliyor her takım. Bakasetas'ı da kullanabiliyor. Bir taraf topu çıkartmaya çalışırken diğer taraf baskıyla topu almaya çalışıyor. Aslında daha önceki yaklaşık 10 sezon önce yapılan antrenmanlarda oyuncular sürekli olarak antrenmanın ilk yarım saatlik bölümünde koşu yaparlardı. Burada ise olay daha farklı bir boyuta geçmiş durumda. Şu anda oyuncu farkına varmadan aslında topla yoruluyor. Topla beraber koşu yapıyor ve mesafe kat ediyor. Yani hem topa temas ediyor hem de koşu yapıyor bu arada. Bu aslında oyunculardan verimlilik alma noktasında bu antrenman metodu daha etkili diye söyleyebilirim. Bu arada bütün oyuncuların üstünde cihaz var. Onların antrenmandaki koşu mesafeleri de antrenman sona erdikten sonra teknik ekip tarafından analiz edilip, daha doğrusu analiz ekibi tarafından süzgeçten geçirilip teknik ekibe aktarılıyor. Teknik ekip tarafından oyunculara en çok yapılan uyarı futbolcuların kafasını kaldırarak oynaması yönünde. Hani halı sahada topu alıp giden arkadaşlarımız vardır hepimiz. O şekilde değil, sürekli arkadaşını, boştaki arkadaşını arayıp alanı genişletmek, topu uzak mesafeye yaymak düşüncesi var. Gerçekten özlemişiz antrenmanların basın mensuplarına açık olmasını. Ne kadar çok açık olursa biz de o kadar tabii takım hakkında en azından bilgi sahibi oluyoruz. Size de aktarmaya çalışıyoruz. İsterseniz yine hafta sonundaki Göztepe maçına biraz değinelim. Dünkü videoda çok fazla değinme fırsatı bulamamıştım. Malum yani çocuğumla ilgili bir küçük bir ameliyat süreci oldu. Ablam ameliyat geçirdi derken ama o kadar güzel mesajlar attınız ki yani gerçekten duygulanmamak önemli elde değil. Yani bir abi atmış, seni hiç görmedim ama kardeşim gibi seviyorum diye. Yani bunlar çok çok güzel mesajlar. Allah hepinizden razı olsun. Şu an her şey yolunda. İyi dilekleriniz için minnettarım. Gerçekten çok sağ olun.
Kimin kaç pas yaptığı, kaç kere topa dokunmaya çalıştığı, kaç kere sorumluluk aldığı gibi detaylar da bu antrenmanda not alınıyor. Bu arada şu detayı da verelim. Fenerbahçe maçında oyunculara 100'er bin TL takımda olsun olmasın herkese prim verilmişti. Bu primler de hesaba yatırıldı. Onu da belirtelim. Şu anda özellikle belki hani çok ciddi rakam kazanan oyuncular için 100.000 TL, 10.000 euro çok ciddi bir rakam gibi gözükmese de 300-400 bin TL'ye oynayan altyapı oyuncular için bunlar inanılmaz rakamlar. En azından onlar da bu süreçte çok fazla bir kazanım elde etti. Şu an dinlendiriyor takımı. Biraz Hamşik'e dönmek istiyorum. Az önce çok fazla çekemedik onu şurada. Gerçekten kendisini deniyor, oynamak istiyor, her şeyi yapıyor ki ben Göztepe maçında sahada olacağını düşünüyorum. Zaten yaşadığı sakatlıkla ilgili en korkulan nokta topa temaslarda sorun yaşayıp yaşamayacağıydı. Şu an gördüğünüz gibi topla çalışmayı yapıyor. Gayet diri bir şekilde çalışmalarını sürdürüyor. Keyifli, neşesi yerinde. Abdülkadir Ömür'ün onunla ilgili söylediği sözler de çok güzeldi. Özel hocayla çalışıyor, ondan çok şey öğrenmeye çalışıyorum diyor. Bu arada ama yıldız isim Bakasetas tabii ki. Siopis o bizden biri. <laughs> Her gelen Murat Cem'le şakalaşıyor. <laughs> Şu an biraz daha değiştiriyor hoca. Az önceki taktik anlayışı. Az önce topu çok fazla tutmalarını istemiyordu. Direkt hani rakip sahaya buluşturmalarını istiyordu. Bu kez olayın boyutu değişti. 3 kez topu alan 3 kere dokunabilir. Joker oyuncular sadece 2 kez dokunabilir. Yani bunlar kim? Vitor Hugo, Edgar, Bakasetas, Berat. Topa sadece 2 kez müdahale edecek. Diğer oyuncuların topa 3 kere dokunma hakkı var. 2. Burada tabii ki oyunun temelinde çabuk oyun, hızlı oyun var.
Bu arada Dorukhan'ı da tekrar sahada görmek çok önemli. Özellikle şu anda Bruno Peres bir sakatlık yaşamışken. Orada dışarıdan yapılan uyarıda pası verdiğiniz anda işiniz bitmiyor. Sakın böyle bir düşünceye kapılmayın. Topu takip edin. Topun ulaşıp ulaşmadığını takip edin. Ona göre müdahale hazırlığı yapın deniliyor. Şu an tabii son değişiklik, son antrenman metot değişikliğinden sonra temponun biraz daha yükseldiğini söyleyebilirim. Bu arada arkada hoşunuza gidecek bir görüntü var. Gördüğünüz gibi Marek Hamsik yüksek tempolu koşulara da başladı. Bu da çok değerli. Çok fazla hani konuşup şeyi dağıtmak istemiyorum ama yine biraz daha anlatmaya devam edeyim istiyorsanız. Gördüğünüz gibi hızlı, çabuk oyun, çabuk müdahale, hızlı baskı. Şu ana kadar Bakasetas'ın pas hatası yaptığını ben gözlemleyemedim.
Savunmadan toplar çıkışta Berat bir daha dokunamıyor tabii. İki kez bir çalım attı. İkinciyi attığı için daha dokunamıyor. Joker oyuncular sadece iki kez topa dokunabiliyorlar. Orada Bakasetas Djaniny'nin hatasını hemen toparladı. Bu arada belki çok bariz dikkatinizi çekmemiş olabilir. Önemli bir detay daha vereyim. Hüseyin Türkmen bu kısa pas çalışmasında sağ bekte görev yapıyor. Yani belki çok dikkate almayabilirsiniz ama stoperde değil, daha çok belirlenen şu kırmızı çizginin olduğu bek tarafında görev yapıyor. Şu anda da gördüğünüz gibi boş olmasına rağmen sağ bek tarafına koşusunu yaptı. Bruno Peres'in de sakatlığı gündemdeyken Hüseyin Türkmen'in sağ bek ihtimali de artıyor. Diğer tarafta da Serkan Asan ve görev yapıyor sağ bek tarafında. Dorukhan'ı şu anda Dorukhan'ı ben mi göremiyorum? Yine bitirdi çalışmayı. Yani Hüseyin Türkmen'in sağ bek ihtimalinin de olduğunu belirtelim. Bu arada şu anda kalecilere bir dönüş yapıyor. Kaleciler de şurada aşağıda takımdan ayrı olarak çalışmalarını yapıyor. Ve şu anda ilk bölümde yapılan antrenmanın yarı sahada çift kalede uygulanmasına geçilmiş durumda. Yine burada dikkat çekici noktaları size hemen söyleyeyim. Dorukhan'ı Abdullah Avcı orta sahada deniyor. Bir tarafta Hüseyin Türkmen sağ bek, diğer tarafta Serkan Asan sağ bek olarak görev yapıyor. Nwakaeme'nin yokluğunda kanatta, bir kanatta Yusuf Sarı, diğer kanatta da Salih Kavrazlı'nın görev yaptığını da belirtelim. Yani Yusuf Sarı zaten şu anda formaya yakın isim olarak dikkat çekiyor.
Yine kırmızı oyuncuların topa iki kez temas etmesine sadece, yani joker oyuncuların topa sadece iki kez temas etmesine izin veriliyor. Kötü bir vuruş geldi.
İlk antrenmanı diyebiliriz. Normalde ilk antrenmanda düz koşu yapmıştı. Bugün de düz koşu yaptı. Şu an itibariyle oynayacak mı oynamayacak diye cevaplandırmak zorundayım.
Belki videoyu ikiye bölerim. Yani iki farklı video olarak da yükleyebiliriz.
Hafta içerisinde vereceği cevaba göre yorumlayabilirim.
Uzun oldu diye henüz onun kararını da vermedik ama.
Çünkü ağırları henüz geçmedi. Geçmesi muhtemelen kadroya girer ama 11 olur mu olmaz mı noktasında tereddütler var. Bunu hafta içerisinde daha net bir şekilde cevabını vereceğiz. Muhtemelen önümüzdeki hafta ileriki hafta 10 gün
Sarı faulle durduruldu.
maçı için size maçını yetiştirmeye çalışıyor.
Şu anda antrenman aslında sona erdi ama şu çalışması yapan iki isim var. İsmail Köybaşı ve Bakasetas. Bakasetas zaten şutların efendisi adeta, ligde bütün şut kriterlerini yeniden yazan bir isim. Takımın şut ortalamasını dahi yükselten bir isim ama bununla yetinmedi. Gördüğünüz gibi hala yoğun bir şekilde şut çalışmalarını yapıyor. Yine ona eşlik eden bir isim var. İsmail Köybaşı bu arada Berat'la yardımcı antrenörün özel görüşmesi de sürüyor. Çalışana Allah veriyor işte. Çalışmaların devam ettiğini de belirtelim. Burada videoyu sonlandıralım. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Uzun bir içerik oldu. Tek videoda toplama kararı aldık. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selamlar, saygılar.